İlkadım'ın cadde ve sokaklarında faaliyet gösteren kafe ve restoranların önüne sarı çizgi çekildi. İşgal sınır çizgisini aşan esnaflara ceza uygulanacak. İlkadım Belediyesi özellikle İstiklal Caddesi'nin ara sokaklarındaki kafe ve restoranların önünde bulunan ve yolu daraltarak geçişi engelleyen masalara yüz on santimetre sınırı belirledi.
Samsun'un İlkadım ilçesinde yayaların kaldırımları ve sokakları daha güvenli ve konforlu bir şekilde kullanılabilmeleri için İlkadım Belediyesi tarafından belirlenen işgal sınır çizgisi yüz on santimetre olarak belirlendi.
Belediye ekipleri tarafından kafe ve restoranların önlerine çekilen çizgilere uymayan esnafların ruhsatları iptal edilecek.